Fakat köyleri gezdiğimiz zaman köylerin durumunu görüyoruz. Gerçekten acınacak halde.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Edirne'de 3 kadın aday adayından biri olan eğitimci Dilber Çelik, düzenlediği basın toplantısı ile aday adaylığını açıkladı.
Çeltik tarlalarında büyüdüm, yetiştim. Şu anda Trakya'nın pirinci kanserli diye lekelenmiş durumda. Bunlara elbette bir el atacağım. Başkanlarımızın başlattığını biz de mecliste gümbür gümbür masaya yumruğumuzu vurarak sonuca ulaştıracağız.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda yapılan toplantıya il ve ilçe başkanlarının yanı sıra Belediye Başkan Yardımcısı Çiğdem Gegeoğlu, Uzunköprü Belediye Başkanı Enis İşbilen, kadın kolları temsilcileri ile çok sayıda partili kadın katıldı. Belediye Başkan Yardımcısı Çiğdem Gegeoğlu, aday adayı Dilber Çelik'e başarılar dileyerek kadın aday adayı görmekten mutluluk duyduklarını söyledi.
Hoş geldiniz sevgili başkanım, belediye başkanımız, diğer arkadaşlarımız, sosyal basın mensupları. Efendim bildiğiniz üzere yine bir Dilber Hanım bizim 3 kadın adayımızdan bir tanesi. Girdiğimde de söyledim, biz aslında hiç haberleşmedik ama yürek bir olunca, niyet bir olunca demek ki aynı renkleri bile bulmuşuz. Hayırlısı olsun, yolunuz açık olsun. Buyurun siz.
Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili aday adayı Dilber Çelik bir öğretmen olarak neden aday adayı olduğunu açıkladı ve bugünkü eğitim sistemi konusunda eleştirilerde bulundu.
Çok değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarımız, seçilmiş arkadaşlarımız, uzaktan ve yakından basın açıklamamıza iştirak etmek için kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Ergene Nehri'nin kirlilikten kurtulamadığını, Meriç Nehri yatağının temizlenmediği için sık sık taşkınlar yaşandığını belirten Çelik, çiftçilerin bankalara borçlu olduğunu, tarım kesiminin zor günler yaşadığını kaydetti.
Evet, bir öğretmen olarak neden ben böyle bir girişimde bulundum? Biliyorsunuz topluma... Peki alın terimle çalışarak, didinerek sahip olduğum koltuğumu neden terk ettim? Arkadaşlar, artık bulunduğumuz koltuk bize batıyor. Eğitim sisteminin temeline dinamit yerleştirildi. Eğitimde laik, çağdaş, bilimsel ve demokratik demokrasiden uzaklaşılıyor. Ve bir kadın olarak Cumhuriyet'in bize vermiş olduğu değerler elimizden bir bir alınmak isteniyor. Ve Edirne dediğimiz zaman, geçenlerde bakanımız gelmişti. Edirne çok zengin dedi. Evet, gerçekten biz zengin kaynaklara sahibiz. Meralar, ovalar, akarsularımız, ama akarsular dediğimiz zaman maalesef içimiz kan ağlıyor. Ergene başkanlarımızın öncülüğünde, sivil toplum kuruluşlarının öncülüğünde maalesef yeterli desteği göremedi. Ve benim içimi acıtan en büyük nokta da arkadaşlar toprak satışları. Bu toprak satışlarının altında mutlaka ve mutlaka gizli bir plan var. Bunu neden böyle düşünüyorum? Çünkü araştırdığım bazı haritalarda Edirne il haritası, Trakya Yarımadası Avrupa Birliği'ne girmiş durumda.
Peki bizi çok Avrupalı gördükleri için mi? Kara gözümüze, kara kaşımıza mı bizi bu Avrupa Birliği'ne alacaklar? Ben hiç zannetmiyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü çiftçinin şu andaki durumu bunu gösteriyor. Çiftçi bankalara borçlu durumda. Bütün geliri bankalar aracılığıyla alınıyor. Çeltik tarlalarında büyüdüm, yetiştim.
Kendisinin bir çiftçi çocuğu olduğunu belirten Çelik, bir cumhuriyet kadını olarak, Edirne'nin kızı olarak yüreğimi taşın altına koydum ve alanlardayım.
Şu anda Trakya'nın pirinci kanserli diye lekelenmiş.
Cumhuriyeti kuranlara ve onların değerlerine sahip çıkmak boynumun borcu.
Bunlara elbette bir el atacağım. Başkanlarımızın başarılarını biz de mecliste gümbür gümbür masaya yumruğumuzu vurarak sonuca...
25. dönem Edirne Milletvekili aday adayı olarak tüm hemşerilerimizden destek bekliyorum dedi.
Ve bir cumhuriyet kadını olarak, Mustafa Kemal'in öğretmeni olarak, Edirne'nin kızı olarak ben artık yüreği taşın altına koydum ve alanlara indim. Köylü çocuğu olarak okudum, başardım ve şu anda milletvekili aday adayı olarak huzurunuzdayım. Ben bunu Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyum. Ona minnet borcum var. Ve Cumhuriyeti kuranlara, onların değerine sahip çıkmak boynumun borcu. Bu görevi layıkıyla yapacağım noktasında hiçbir tereddütüm ve şüphem yoktur arkadaşlar. Ve 25. dönem milletvekili aday adaylığında siz değerli Edirnelilerden, hemşehrilerimden destek bekliyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.